Geceler uzar, yıldızlar yetersiz. Gözlerin dalar uzaklara. Adımı fısıldar rüzgar usulca. Gün gelir, gün gelir beni çok ararsın. Bir zamanlar yanındaydım. Sözlerim dudaklarında yankı bulurdu. Şimdi ise, şimdi ise bir gölge gibiyim. Sessiz ama hep seninleyim. Gün gelir, beni çok ararsın. Gözyaşların düşer belki bir hatıra gibi kalbine. Ama bil ki uzakta da olsam ruhum seninle her anında. Gün gelir, beni çok ararsın.
Aldırma gönül aldırma, başın öne eğilmesin. Aldırma gönül aldırma, ağladığın duyulmasın. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma,
Sokaklarda adım adım gezersin. Köşeler tanıdık ama ben yokum. Bir gülüşü ararsın, bir dokunuşu. Ama hepsi geçmişte, mazide kaldı. Gün gelir, beni çok ararsın. Bir şarkı çalar, kalbinde sızlar. Beni hatırlarsın o an ve bil ki ben de seni hep beklerim. Gün gelir, beni çok ararsın. Sana verdiğim şu değeri anlamazsın. Şu fani dünyada ettiğine yanarsın. Sevgiyi bilen gönülün yokluğuna çok ağlarsın. Gün gelir, gün gelir, beni çok ararsın.
Gelir duvarları yalar, dışarıda azgın dalgalar, gelir duvarları yalar, seni bu sesler oyalar. Aldırma gönül aldırma.